Türkiye'nin en absürt mizah programında tekrardan hoş geldiniz. Enerji, sinerji abi hadi. Gene birbirinden absürt yedi farklı soruyla sizlerleyiz. Sürekli ı yapıyorum ki editlerken uğraşsın Cemre. Bunu özellikle belirtmek istedim burada. Hoş geldiniz arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz?
Hoş bulduk, hoş
Öncelikle Efe'cim senle başlayalım, hemen yanında sen varsın.
Çok iyiyim, çok teşekkürler. Siz nasılsınız?
Ben deyim, çok teşekkür ederim Efe. Ve İlkcan Bey, sizler nasılsınız?
Teşekkürler.
Nasıl gidiyor? Hiçbir sıkıntı yok ya hayatta inşallah. Çayı içersiniz.
Evet, evet. Gayet güzel. İçerim.
<laughs>
Bedo çay içer.
Ee, Ecem Hanım siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Birazcık bağırın da hiç kimse duymasın. <laughs>
<laughs> Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, çok sağ olun. O zaman hazırsanız sorularımıza başlamak istiyorum. Bugün sorularımızdan üç tanesini özellikle yarışmacılarımıza sorarak kendilerinden bir kategori belirlemelerini istedim. üç tane son üç soruyu onlara özel olarak hazırladım belirledikleri kategorilere. Asla <laughs> abi bu yarış.
Kaç tane soru var?
yedi tane soru var.
Tamam.
Bu sefer puanların çok daha adil dağıldığını düşünüyorum. Hani tek bir soruyu bir an kazandı gibi bir şey yok. O yüzden kazananın bir şey ya da bir kaybedenin bir cezası olması gerektiğini düşünüyorum.
Ceza mı ödül mü?
Kaybedenin bir cezası olsun.
Tamam.
Olur.
Tamam mı? Bunu hiç ileride ilerleyen dakikalar içerisinde bulacağımızı düşünüyorum. O zaman ilk sorumuza başlıyorum hazırsanız. İsviçre'de eşi olmadan beslenemeyen, beslenmesi yasal olarak, yasalara aykırı olarak yasak olan hayvan nedir? Böyle bir sessizlik içerisinde devam ediyoruz herhalde abi.
İpucu, ipucu versin.
Bir hayvan abi. İpucu olarak bunu sunabilirim isterseniz.
Aa! Yasalara yasak olarak.
Yasalara yasak olarak, evet. <laughs> Yasalara aykırı olarak.
Ha.
Yani bir hayvan düşünün. Bu hayvandan iki tane beslemek zorundasınız. Bir tane beslerseniz e, yasal bir hatası var. Hayvan deyince sen niye yapıyor gösterdin?
Yapıyor, yapar.
Estağfurullah öyle şey.
Onu yazmasın inşallah.
Yok vallahi düşünmedim.
E, ben istiyorsanız bir ipucu da vereyim zorlandıysanız.
Tabii.
Bu bir domuz türü.
Haydi.
<laughs> Burada bir Japon balığı şıkkı gördüm. İsviçreliler der ki Japon balığı ne alaka? Ondan geriye sayıyorum.
Ben Berkay'a
Domuz türü dedin lan.
üç,
güvenmiyorum.
Oğlum.
iki, bir. <laughs> Ondan geriye sayıp üçten geriye saydığım için birazcık daha şey yapabilirim abi.
Biz berber yazalım İlkan. İlkan <laughs> böyle kullanıyor.
Hazırsanız gösterelim abi şıklarınızı.
Ben Berkay'a güvenmedim.
Okumuyor biliyorum ama.
O yüzden kuş yaptım.
At, yaban domuzu, kuş ve pembe domuz ve hiçbiri doğru cevabı veremedi. Pembe domuzun tam olarak tasnif edebilir misin abi bana?
Hani o çiftlik domuzları var ya küçük.
Evet.
Minnoş.
Aynen.
Kumbarası olur.
Evet.
Ondan.
En yakın cevabı Efe verdi bu arada. Cevap Guena domuzuydu. Olur ya böyle küçük küçük tüylü tüylü abi.
Aynısı. Tüylü.
E benimki de öyle.
E İlkcan'ınki de yakın.
<laughs> Ama seninki yabani, bu daha tatlı abi.
Aç yaban domuzu turuncu siyah Metin'inki de vardı.
<laughs> Ee, Efe'cim En yakın cevabı sen verdiğin için İsviçre'nin alan kodu kırk bir.
Sen olmuş iki bin yirmi iki. Domuz diyor.
O yüzden kırk bir puan <laughs> yazabilirsin kendine abi.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Bir yerde not alın puanlarınızı bu arada ya da şuralarda bir yerlerde yazar puanlar.
Not alın.
Ben yazıyorum.
Aa, şey yaparlar ya.
İkinci sorumuz ise çok tanıdık olduğumuz birinden geliyor, kendimizden geliyor. Bireysellikten geliyor. İnsan vücudunda kendini iyileştiremeyen tek yer neresidir? Sen İlkcan bu konularla birazcık aşinasın.
Evet.
Son zamanlarda üzerine düştüğüm bir konu aslında.
Evet, çok düşerim.
O yüzden bence kolay bir soru olduğunu düşünüyorum. Dosta gider bir soru olduğunu düşünüyorum. Öyle İlkcan'ın düşünün. Son zamanlarda çok üstüne düştüğü bir konu. O yüzden yediden geriye saymaya başlıyorum.
Bir saniye ya.
altı.
Aa, aklıma hiçbir şey gelmedi.
Bir saniye mi? Başa sardım. yedi, <laughs> altı, beş.
Ya soruyu bir daha alabilir miyim?
Oo.
<laughs>
Geçti artık.
Zaten.
Bu böyle bir yarışma programı değil bu.
Harbiden neydi ya soru?
Ama ses buraya gelmiyor, o yüzden ben kalem.
Biraz daha yaklaşabilirsiniz. <laughs> Tamam, bir seferliğine tekrar ediyorum soruyu.
Teşekkürler.
İnsan vücudunda kendini iyileştiremeyen tek yer neresidir?
YouTube'un sınırlarını bilmiyorum ki.
Neydi lan orası? Ne, nere, ne deniyordu ki o?
Genelde böyle.
Biliyorum biliyorum.
Tam bir şey bir şey var. Heh.
Ama gerçekten mi? Ha.
dört,
Değildir ya.
Benim kalemim güzel yazmıyor.
üç, iki, bir.
Ne oluyor bu?
Tahtalarımızı çevirebiliriz abi.
Ne bileyim oğlum, hiç aklıma gelmedi ki ya.
Ben diş dedim.
Aa.
Kaval kemiği.
Diş, kaval kemiği, o nedir abi?
Çok spesifik.
Dirsek. Diş ile eve gene doğru cevabı verdi. Yani ilk burada kesinlikle yakalayacağını düşünüyordum.
Çok mantıklı.
Daha dün diş doktoruna gittin abi.
Ne bileyim oğlum. Evet doğru.
Abi dişlerle ilgili sıkıntı yaşıyorsun.
<laughs>
Doğru. Hiç aklıma gelmedi biliyor musun? Dişlerle ilgili sıkıntı yaşadım bir anda.
Birden böyle bütün ağrıları falan gidiyor değil mi?
Heyecan, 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 heyecan.
Heyecanla biliyorsun. Peki kaval kemiği nasıl bir, nereden
Kaç puan aldım?
<laughs> Ne bileyim ya.
geldi mesela? Kaval kemiği nereden gelmiş olabilir?
Yani
<laughs> Bir yetişkin bir insan vücudunda ortalama otuz iki tane diş olduğu için otuz iki puan yazabilirsin abi kendine.
Tabii. Yirmilikler.
İşte toplam otuz iki abi. on altı yukarıda on altı aşağıda şeklinde.
Tamam.
Yirmiliklere de katınca.
yirmi yirmi mi saymamızı <laughs> istiyorsunuz abi yirmilikleri şu an.
Fazla olmuyor mu?
Şimdi bu aslında hepimizin zamanında ilkokuldayken falan derslerde yüzde yüz gördüğünüz bir şey. O yüzden ben bir geçmişe götürmek istiyorum hepinizi. O zamanlar sosyal bilimler dersi vardı. Orada sorulmuştu bu soru. O zaman kesin öğrenmişsinizdir. İlk uçak ne zaman havalandı?
Ha, havalandı.
Evet.
Tamam.
Şimdi bir de bunu yapan kardeşler var.
Nerede aklıma geldi? Hiçbir şey zaman.
Bilirsiniz o
ben
Tabii.
kardeşleri.
üstüne düşüyor bir de.
O kardeşlerin isimlerini yazabilirseniz de ekstra bir puanım olacak.
Çek.
Uçağı zaten yapan kardeşleri hepiniz hatırlıyorsunuzdur artık. Her gün televizyonlarda hala da görüyoruz. Magazin D'de.
Tam olarak nasıl görüyoruz orada?
Abi Magazin D'de genelde paparazzilere yakalandığı sahneler falan çok çıkıyor.
Benim kalemim yazmıyor ama.
Uçarken mi?
Barlardan çıkışlarda, barlara uçakla girişlerde.
Mantıklı.
Kalem alabilir miyim?
Damsız girilmez, uçaksız girilmez. Önemli olan bu arada uçan ne zaman havalandı?
Yıl olarak değil mi? Gün olarak falan değil.
Evet.
Ay gün olsun.
Yıl olarak. Yazdınız mı abi?
Evet.
Aa.
Çevirebilirsiniz.
Öyle miydi bilmiyorum, emin değilim.
Aa.
bin sekiz yüz doksan Hazarfen Ahmet Çelebi, <laughs> bin yedi yüz Heisenberg kardeşler.
O da olur. Ben sana <laughs> Kim?
Ne kardeşlerdi bu arada?
Wright kardeşlerdi abi.
Yakın, yakın, yakın.
Yakın. bin sekiz yüz
Bence evet.
Kardeşleri bildi.
yetmiş beş dedin abi sen de.
Evet.
on yedi Aralık bin dokuz yüz üç. Senin
Evet.
sekiz yüz doksan.
bin sekiz yüz, bin sekiz yüz doksanla en yakın cevabı sen verdin hocam.
Ne cam aldım.
Tebrik ediyorum.
bin sekiz yüz doksan.
Ee, on yedi Aralık'ta olduğu için on yedi puan yazabilirsin kendine.
Ah kaybediyorum.
<laughs> Ceza sende bu arada, biliyorsun değil mi şu an?
Oğlum konsepti niye değiştiriyorsun ki şimdi? Ben niye?
Her program değişiyor. Böyle bir konsept bu.
Müthiş.
Şimdi e, birazcık da son zamanlarda dünya kupaları var, e, maçlar var, takip ediyorsunuz. Ecem mesela severek izler hepsini.
Kesinlikle. Her gün halı sahaya gidiyorum.
E, burada hiç de futbolla alakası yok ama buradan girdim ben. Maçlara başlamadan önce okunan milli marşlar vardır takımların, bilirsiniz.
Evet.
Evet.
Bu milli marşlardan birkaç ülkenin milli marşının içinde hiç söz geçmiyor. Sadece ritmik olarak oluşuyor. Bu içinde hiç söz geçmeyen milli marşlara hangi ülkeye veya ülkelere aittir? Hatta size bir güzellik daha yapayım. Böyle dört tane ülke var. Dört tane sallama hakkınız oluşsun.
Dört tane ülke yazalım yani.
Dört tane ülke yazın abi. İçinde hiç söz geçmeyen bir milli marş.
One hour later.
Yazdıysanız hepiniz çevirin abi.
Evet.
Top.
Portekiz, İtalya, İspanya, Almanya.
O top, top beşi yazdı. <laughs> Top dördü yazdı.
<laughs> Ee, buradan İspanya için puan vereceğim çünkü bir tanesi İspanya.
Bu kadar futbol bilgi.
İspanya'nın da hattının başı otuz dörtte başladığı için, alan kodu otuz dört olduğu için otuz dört puan yazabilirsin kendine. İran, Hollanda, Arjantin, Brezilya maalesef, maalesef.
Yani bunlar
Çok sevdiğim ülkeleri.
<laughs> Panama, Moğolistan, Güney Kore ve Kuzey Kore maalesef ben puan veremiyorum burada.
ikisini de
Hiçbirine. Diğer ülkelerde e, İspanya, Bosna Hersek, Kosova ve San Marino olacaktı.
Puan.
Buradan bizi buralardan izleyen herkese selam gönderiyoruz.
Hepsine selamlar.
Bu arada Bosna Hersek, Kosova ve San Marino daha zordu ve bunların da alan kodu üç yüz seksen yedi, üç yüz seksen üç, üç yüz yetmiş sekiz diye gidiyordu.
Ben otuz dört mü düştüm?
Bilseydiniz bir tanesini çok güzel puan yakalayacaktınız.
dilimin ucundaydı. Güney Kore yazdım tam.
Çok yakın zaten.
Ben Kuzey Kore doğru, Kore ne ya? Kuzey Kore doğru olacak gibisinden düşünmüştüm de.
Olsun.
Peki şimdi gelelim kişiye özel kategori sorularına. Tek bir soru olacak. Ee, hemen yanında Efe olduğu için Efe ile başlamak istiyorum. Efe balık balları, derin suya dalış, <laughs> su altı avlama <laughs> konusunda e, öyle bir dalış.
Ama dalış şöyle hani.
Derin su dalışları avcılığında uzman olduğu için ona kendisi zaten bir balık avı kategorisinden bir soru istedi. Kendisine şu soruyu yönlendiriyorum. Herkes cevap verecek tabii ki de buna. Mısır'da balık avcılığı için kullanılan mızrak, ağ, olta ne zaman ortaya çıkmıştır? Özellikle altını çizerek söylüyorum, Antik Mısır'da.
O zaman Antik Mısır'sa dokuz yüzlü yıllar ben sana kopya vereyim. dokuz yüzlü yıllar.
Yok.
Böyle bir kulaktan kulağa programın yeni adı. Kulaktan kulağa bundan sonra. Ondan geriye sayıyorum. <laughs> üç, iki, bir,
Ama bu kopya.
Hayır.
sıfır. Çevirelim abi.
Ona bakmadım.
Milattan önce bin altı yüz. Milattan önce altı yüz yetmiş beş ve sekiz yüz yetmiş dokuzda doğru cevap Ecem'e gidiyor.
Yakınmış.
Milattan önce üç bin beş yüz abi.
Nasıl iki bin yirmi ya?
Çok daha önce yani aslında.
Nasıl?
bin altı yüz puan.
Maalesef değil. Ee, iki bin on bir yılında Türkiye'de kişi başına balık tüketimi yedi kilogram olduğu için yedi puan yazabilirsin kendine. Şimdi e, bir sonraki puan hemen yanındaki İlkcan'a gidiyor. Puan değil, soru.
Puan geliyormuş.
İnşallah puan da gelir.
Kedi.
İnşallah, inşallah.
Futbolla alakalı bir soru sorulmasını istedi İlkcan kendisine.
Meksika.
İlk futbol kulübü kaç yılında kurulmuştur? Burada.
Hangi ülkede olduğunu söylesen?
Hadi söyleyeyim, İngiltere. yediden geriye sayıyorum. iki, bir, sıfır.
Sen şaka yapıyorsun ya.
bin sekiz yüz doksan beş, bin sekiz yüz altmış dokuz ve bin sekiz yüz altmış dokuz. bin sekiz yüz elli yedi idi doğru cevap abi. İkiniz de aynı şeyi yazdınız. Tebrik ederim.
Ya çok iyi biliyoruz bu işi ya.
Takım şeyinde bulunsunlar, bilen
Gerçekten.
Aynen.
bilene var.
Takımın ismini de yaklaşabilirseniz bütün puanı ona vereyim. Takımın ismini bulamazsanız sen hiç yazmayacağım.
Ben alıyorum.
Sen karışma. Sen elleme hiç.
Aynısını yazacaktım biliyor musun?
Ciddi misin?
Yemin ediyorum. İlk aklıma geldi.
Şöyle yapayım.
Buyurun abi, takım isimlerini bekliyorum sizden.
<laughs> Artık. Beşiktaş diyor ya.
<laughs> Doğru bu arada, Beşiktaş yakın cevap.
Beşiktaş seninle ölmeye geldik Beşiktaş.
Göreyim İlkcan'cığım.
İlkcan Berkay'a da
Çok basit bir soru.
Nasıl Liverpool ya?
gösterdim.
Çok basit.
<laughs>
Ben bir örnek şey söyleyeyim.
Buyur abi.
Manchester United mıdır?
Hayır değil. Sheffield abi.
City mi?
Abi yaklaşmışım.
Sheffield. Sheffield. bin sekiz yüz elli yedi yılında kurulan Sheffield.
E tamam yan yana şehirler.
Buradan Sheffield'da oynayan bütün oyuncularımıza da selamımızı gönderelim.
Harf. Evet.
Evet. Önemli. Özellikle kim?
Tugay Kerimoğlu'na.
Tugay Kerimoğlu özellikle. Arda Turan aynı şekilde. Ee, biz, yani burada bin sekiz yüz elli yedi yılında kurulduğu için bütün rakamları topladığımızda yirmi yapıyor. Onar onar bölüştürebilirsiniz abi aranızda.
İlk puanımı aldım lan, ne bakıyorsun?
Ekmeğimde gözü var.
Şimdi bir son sorumuzda Ecem'in özel ilgi alanı olan dizilerden geliyor. Türk dizileriyle aran nasıl Ecem?
Çok iyi. Aşk-ı Memnu adını Ferah koydum. Hepsi var.
Harika, harika. Çok sevindim. O zaman şöyle bir soruyla geliyorum.
Kesin bilemeyeceğim.
İlk Türk dizisi nedir ve kaç yılında çekilmiştir?
Sadece tarih yazsak oluyor mu?
Yani yarım puan.
Tamam.
One hour later.
Bu yılda televizyon var mıydı peki?
Abi çok merak ediyorum. Önden bir spoiler yemek istiyorum.
Vardı.
Sadece yıl yazmış. Puan alamayacağım.
İpucu.
Vardır ya.
İpucu vermiyorum. Çok kolay olur çünkü.
Zenginler var.
Yok tamam.
Zenginler de vardır ya.
Oğlum T R T bile yoktu.
dört, üç,
Nasıl yoktu ya?
Var mıydı?
iki, bir, sıfır.
Nasıl değiştirdim bilmiyorum.
Çevirelim abi.
Nasıl bir...
Yaprak dökümü.
Yaprak dökümü. Sadece yıl, sadece yıl. Yani burada Ecem yılda da yaklaşamamış. Kimseye puan vermeyeceğim ben <laughs> burada yani.
Yıl kaç peki?
Ee, yıl bin dokuz yüz yetmiş dört.
E, yakın.
Bir Akdeniz ünü ama isim yazmamışsın abi. Burada çok büyük eksik var yani.
Devam edelim mi?
Neyle devam edeceğiz abi, sorular bitti.
Şey ismi ismi.
Abi Deniz Yıldızı.
İsmi mi?
Bir daha deneyelim ya.
Yani ikinizin yıllar çok yakın. Bir tur daha isim yazın istiyorsanız hadi.
Ama şey var, ipucu verebilir misin?
Hayır. Çok basit olur.
Bir Akdeniz neydi?
Bir ipucu verirsem inanılmaz kolay olur abi. Bir ipucu verirsem ismi direkt bulabilirsiniz. Bu arada seyircilerden de çok az insanın bildiğini düşünüyorum. Sadece bin dokuz yüz yetmiş dört yılında yirmi yaşında olan insanların hatırlayacağını tahmin ettiğim bir şey bu.
Efe yaşını belli edeceksin.
Akdeniz akşamları, Çiçek Taksi, <laughs> maalesef ki doğru cevap değil abi.
Akdeniz dedi.
Çiçek.
Ben Akdeniz akşamı da öylesi söylemiştim abi.
Ha.
Doğru cevap bu arada hiç inanamayacaksınız ama T R T'nin çektiği Aşk-ı Memnu.
Akasya yalvarma Şükret.
Çünkü daha iyi bir fırsat çıkacağına artık ümidim kalmadı.
Hayır.
Ve bizim izlediğimiz Aşk-ı Memnu değil.
Bunu nasıl bilemeyiz? Değil mi?
Siyah beyaz bir Aşk-ı Memnu filmi abi. Gerçekten ben de araştırırken gördüm.
Sözlerine dikkat et Nihal. Bir dakika sonra pişman olacağın şeyler söylememeye çalış.
Çok garip bir şey ya. O yüzden <laughs>
Üzüldüm.
o yüzden yirmi dört saat boyunca Aşk-ı Memnu izledim. <laughs> Valla böyle bir ceza.
Ay kaybederim bile.
Yarım sıkıldı şu an.
Kaybeden İlkcan. Bitti. İlkcan için e, bir ceza düşünebilirsiniz.
Bitti mi?
Ya biz mi belirliyoruz?
Kazananlar olarak.
One hour later.
<laughs> Cezayı bulduk. Siz aslında hiçbir şey görmediniz ama yirmi dakikadır tartışıyoruz. Ve bir sonraki videoda İlkcan'ın saçlarını boyamaya karar verdik.
Evet.
İlkcan'ın saçları boyanmış bir şekilde gelecek.
Ve ben de birlikte Efe de boyatacak.
Hayır.
Öyle bir şey yok.
Hayır.
Evet.
<laughs>
<laughs>
Kazananlar kulübü olarak.
Kazandı.
Tamam.
Kaybettim.
Evet.
O yüzden o yüzden ben boyayacağım.
O yüzden kazanana da bir şey olması gerekiyor diye düşünüyorum. Çünkü bu absürt yarışma.
Evet.
O yüzden saçını ben boyayacağım.
Çok mantıklı.
Bence de mantıklı.
Ben de boyayayım azıcık ya. Bir gıdım sıkayım bari ya.
Tamam.
Tamam.
Tamam bakarız o şey yaparız. Korkudan boyarsın.
Onu şey yaparız. Abone olanlar, yorum yapanlar, yapmayanlara zorla yaptırtanlar gibi şeyler. Evet, videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Aynı zamanda da yorumlarda İlkcan'ın bir sonraki videoda saçının ne renk boyanmasını istediğini yazmayı unutmayın. Çünkü renge karar veremedik, orada sizdeyiz. Kendinize iyi bakın, görüşürüz.
Aha.
Evet baba, evet. Saçımı boyayacaklarmış ya. Evet ya. Nasıl gelmeyeyim eve? Nasıl eve gelmeyeyim? Ya Berkay nerede? Berkay. Berkay. Gelsene abi.
Ne oldu abi?
Babam suratımı kapattı.
Niye abi?
Saçımı boyayacaksınız diye. Boyamaz. <laughs> Saçımı boyayacaksınız diye.
Bir şey olmaz abi, bize kalırsın sen birazcık gel. Gel boş ver gidelim şimdi.
Nereye gidelim?
Bize gidelim. <laughs> Alakasız bir teklifle kapatıyorum.
Ne?